İşaret geldi. Maç başladı. Başarılar Beşiktaş. Masuaku yaptı ortayı. Abubakar, kaleci Selmani. Gentian Selmani çok zorlanmadı bu vuruşta. Sağ kanattan gelmeye çalışıyor Tirana. İçeriye gönderilen top. Neyse ki bu kafa vuruşu çok çok kötü, üstten out'a gitti. Neyse ki Ardit geliyor. Hacı Ahmetoviç yaptı ortasını. Kafa vuruşu içeriye doğru Muleka. Sonrasında çizgiden çıktı. Jackson Muleka sonuna kadar zorluyor o pozisyonu. Bir de sakatlık yaşıyor Selmani.
Bir faul kararı geldi galiba burada.
Evet tabii çok kötü görüntüler. Gözyaşlarına hakim olamadı Selmani. Salih Uçan, Jetson koşu yaptı savunma arkasına.
Çok iyi pas.
Salih'ten güzel top, Jetson Fernandez. İlk hamle çok iyi değil. Onur aldı önüne. İçeride Muleka. Onur Bulut son çizgide. Onur'dan geriye. Jetson bakabilir kaleye. Jetson üstten out. Jetson Fernandez.
Ya rakip kale savunma arkasına koşuyu yaptığın anda o kadar fazla seçenek beliriyor ki bir anda. Yani Jetson 2-3 tane yaptı bu koşuyu. Beşiktaş'ın hücum zenginliği bir anda katlandı.
Abubakar.
Sağ kenar boş.
Muleka orayı düşündü. Onur Bulut ceza sahası içi. Çaprazdan vurdu Onur. Kaleci Lika. İlk maçta gol perdesini açan Onur Bulut. Burada da gole yaklaşıyor Lika. Parmaklarının ucuyla kornere çelmeyi başardı. Masuaku kesti. Tehlike büyümeden, Hacı'ya top gelmeden. Şık da bir hareket Masuaku'dan. Pası Salih'e.
İyi çıktık.
Salih Uçan kaldırdı kafasını. Salih Muleka'ya doğru. Muleka dışarıya.
Bravo Salih. Bravo Salih. Çok iyi top.
Jackson Muleka'ya etkili top. Muleka vurdu. Top kaleye gitmiyor. Evet, o korner şimdi kullanılıyor. Salih yükseldi. Arkada kafa, gol!
Attık. Amartey.
İlk maç, ilk gol Daniel Amartey. 1-0 önde Beşiktaş. Deplasmanda da öne geçip rahatlıyoruz. Koltuk atıldı sahaya.
Abubakar da ne yapıyorsunuz diyor.
Daniel Amartey. Necip sakatlandı. Devrede oyuna girdi. Beşiktaş formasıyla 10 dakika sürüyor sadece golle tanışması.
Birinci golü attı.
Merhaba diyor Beşiktaş taraftarına Daniel Amartey.
Yardımcının bayrağı havada, faul. Masuaku hemen gitti rakibinden özür dilemeye. Kırmızı. Kırmızı kart. Hiç beklemediğimiz anda Arthur Masuaku'ya kırmızı kart çıkıyor 66. dakikada. Hocaları yaptı ortayı Mert. Arka direkte Mert. Çeliyor topu. Rozier kullandı tacı. Muleka'dan tekrar Rozier'e. Ceza sahası içerisinde sadece Abubakar var. Ona doğru gelmedi Lulay. Sekti şimdi top Abubakar, 2 oldu. Abubakar'la 10 kişi Beşiktaş 2'yi de buluyor. Sadece o var ceza sahası içerisinde ama onun olması yeterli. Abubakar bu vuruşların, bu teklerin adamı. Taraftarlar tabii iyice yıkılıyor, Tiranalı taraftarlar bu golden sonra. O da sağ kanatta başladığı maçı sol bekte bitiriyor. Büyük bir enerji koyuyor Onur Bulut. Hasani'den içeriye doğru. Mert yükseldi, Mert. Top boşta kaldı. Bir vuruş. Top dışarıya gidiyor. Burada da kalemizi gole kapatmayı başarıyoruz. Taç henüz kullanılmadı. Her an son düdüğü duyabiliriz. Ve maç bitiyor. Tirana 0, Beşiktaş 2. Beşiktaş Arnavutluk'tan turu galibiyetle alıp dönüyor İstanbul'a.